Kıymetli hayırseverler, şu anda Tanzanya'ya yola çıkmak üzere Deniz Feneri Derneği'nin genel merkezine gelmiş bulunuyoruz. Valizimizi aldık, e, gerekli belgelerimizi aldık. Allah nasip ederse uçağımıza binip sekiz saatlik yolculuktan sonra Darüsselam şehrine ineceğiz. Oradan da e, Tanzanya'nın Tanga şehrine, kurbanları keseceğimiz Tanga şehrine yola revan olacağız. Tanga şehrine vardığımızda öncelikli olarak sizlerin bağışladıkları kurbanları gerçekten kurban kesmeye yeterli olup olmadıklarını inceleyeceğiz. Herhangi bir problem görmememiz halinde Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nın birinci günü ve ikinci günü, eğer e, gerekirse üçüncü günü olmak üzere sizlerin bize emanet ettikleri kurban kesimini gerçekleştireceğiz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'ın izniyle emanetleriniz e, sizin istediğiniz şekilde yerine ulaşacaktır. Selam ve saygılarımla.